İyi arkadaşlar, biz anneyle parka geldik.
Hadi gidelim bakalım Duru'cum. Ay kedi. Minik bir yavru kedi Duru, gördün mü? Ay bak gidiyor.
Ya, kediyim ya.
Hadi gel biz parka gidelim. Bak şurada yeşil var. Bak o boş, o gölge, ona gidelim istersen. Hayır, o da yeşile gidelim. Evet. Yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, Duru koşuyor. Ve salıncağa biniyor. Bindin mi? Sallayalım mı seni?
Evet. Anne,
Evet arkadaşlar, Duru daha hızlı diyor. Çünkü Duru doymuyor. Bay bay yap arkadaşlara.
Bay bay.
Biz nereye geldik?
Anne beni ders istiyor. Beni ders.
Arkadaşlar bakın Duru uçuyor. <laughs> Geliyor geliyor. Ay uçuyor. Geldi geldi uçuyor. <laughs> Hızlı salladım anneciğim. Bak çok hızlı salladım. Uuu, uçuyor arkadaşlar bakın. Duru bak çok hızlısın. Kırmızıya binmek istiyor. İlla da tutturdu, ben kırmızıya bineceğim. Kırmızıya mı bineceksin Duru? Tamam o zaman in. Dur, durduralım salıncağı. Ay bekle bekle bekle. Evet arkadaşlar, maskelerimizi de takıp geliyoruz parka. Ve Duru kırmızı salıncağa gidiyor. Bakın. Yavaş yavaş ablaya dikkat et. Heh. Sen kırmızıya mı gelmek istemiştin? Sırada bunda. Evet. Hop.
Dans anne dans.
Ay Duru uçuyor bakın. <laughs> Geldi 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 geldi. Ay uçuyor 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 Duru. Sen uçuyor musun?
Beni dans
Uçuyorsun ama bak. Ay Duru'ya bakın. Uçuyor. Geldi geldi geldi. Daha hızlı sallıyorum zaten seni.
Ben başka
Başka park nerede Duru?
Orada gidelim mi?
Ama buradaki parka gelmiştik. Başka parka mı gidelim? Arkadaşlar Duru bizi başka parka götürüyor. Nerede o park anneciğim?
Şey,
Hı.
orada kaydırak var yani o
Burada da vardı kaydırak.
sadece
Evet arkadaşlar. Hayır, koşma yok. İleride yol var. Elini tutalım. Heh, evet, böyle gidelim. Nerede anneciğim o park? Elini ver.
burada kim var? Onu da
Ha, yavaş bak, arabalar geliyor.
bak
Hı.
koşuyorum bak.
Evet arkadaşlar. Biz başka bir parka geldik. Duru bizi başka bir parka getirdi.
Aa bak bak.
Orada park mı var anneciğim?
Bu parkı gördüm.
He? He, anladım. Hadi gidelim bakalım. Arkadaşlar Duru koşuyor, yakalayalım onu. <laughs> Yakalayacağız seni. <laughs> Tamam.
Yakaladım.
Aa, kediye bak, Duru ağaca tırmanmaya çalışıyor. Bak bak. Kediye bak.
Ha?
Bak kediye bak, kediye. Arkadaşlar bakın kedi.
Sen orada kedi.
Kedi ağaca çıkmaya çalışıyor. Gördün mü anneciğim?
Aa bak.
Evet ve biz başka parka geldik arkadaşlar. Duru buna gelmek istedi çünkü. Salıncağa mı bineceksin, kaydırağa mı?
Bunu.
Evet. Ve Duru yine bir başka salıncağa geldi arkadaşlar. Duru arkadaşlar bakın, Duru sallanıyor bile. El salla arkadaşlara. Ben başka parka geldim de.
Arkadaşlar ben başka parka geldim.
Evet arkadaşlar, Duru bundan da iniyor şimdi. İn bakalım anneciğim. Dikkat et, sakın düşersin ha. <laughs> Ay. Nereye gidiyorsun? Aa, buradaymış. Kayacak mısın anneciğim? Hangisinden kayacaksın? Büyükten mi?
Evet.
Sen ondan kayabiliyor musun?
Evet.
Aa, bakayım.
Aa bak. Sen çıkamazsın, git.
Tamam, ben gideceğim. Ben sana arkadaşlar Duru nereye çıktı? Vay be. <laughs> Ne güzel kaydın sen. Hadi bakalım bir daha kay. Dikkat et, tamam mı? Şimdi de yeşilden kayıyor arkadaşlar Duru. Hoppa. Ay düştüm. Dikkat et anneciğim.
Ben burada.
Tam öyle çıkılmaz, öyle çıkılmaz ama düşersin. Düşersin anneciğim. Merdivenden çık, oradan kay istersen. <laughs> Arkadaşlar Duru'ya bakın. Hadi merdivenden çık gel, bak bu tarafta merdiven. Gel gel, koş koş koş.
Arkadaşlar.
Neredesin sen? Arkadaşlar bakın Duru'ya. <laughs> Ve geldi. Nasıl kaydın sen, dönerek mi?
Evet.
Anladım. Ha, ona binmek ister misin? Sen otur, ben seni kaldırayım, tamam mı?
Sen
Dur. Evet arkadaşlar. İndireyim mi?
çık.
<laughs> Bir daha kaldırayım ister misin anneciğim?
Ya hayır.
<laughs>
Sen de kay anne.
Yok, ben kaymayayım.
Ha?
Ben seni bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oradan Duru oraya da çıkacak. Ve şu turuncu kaydıraktan kayacak. Yaşasın.
Yaşasın.
Duru neredesin? <laughs>
Bak anne.
Ve kayıyor. <laughs> Ay saçların çok komik oldu senin. Duru. Anneciğim ondan düşersin, düşersin. Sen geçen gün ondan düştün mü?
Düştüm bak. Şöyle düştüm.
Öyle mi düştün? Ha, dikkat et, tamam mı?
Benim var mı ismi?
Alem.
Arkadaşlar bakın Duru çıkıyor. <laughs>
Düşersin. Düşersin oradan arkadaşlar.
Hop burada. <laughs> Dikkat et, dikkat et.
Nasıl diyor şuna kadar. Ya.
Bakın burada Duru. <laughs> Oradan da çık.
Şuna da.
Hadi gel, seni bekliyoruz buradan. Balkondan bak bize. Duru neredesin? <laughs> Hadi kay bakalım anneciğim.
Buradayım.
Ve geliyor arkadaşlar Duru. Bakın. <laughs> Sen çok komiksin. Oradan çıkabilirsin belki. Dene istersen. Çıkabiliyor musun? Aha, bir daha gel. Gel bakayım çıkabilecek misin? Gel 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 gel. <laughs> Evet arkadaşlar, daha sonraki videomuzda görüşürüz.
Çıkamadım. Ya bir daha çekelim mi video?
Tamam, sen görüşürüz de.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanalımıza unutmayın. Ya biz park video.
Hoşça kalın.